Evet, şimdi free game almışken free game'i de çekmeden olmaz. Misafirim dünkü hani konuşmayı sevmeyen, yani hatta konuşturmaya çalıştım da konuşturamadım. Evet, konuşmuyor kendisi. Tanınan bir sima kendiler. Neyse, onun yerine ben konuşacağım yine. Umarım free game'de güzel şeyler alırız ama makineye hep dikkat ettim. 10 binlerde gidiyor geliyor. Dün Çiğdem Hanım'ın oynadığı makine bu arada. Çiğdem Hanım'la çekim yapmıştık bol bol. Hatta makinenin tanıtımını falan da yapmıştı kendisi. 50 bin liramızı da aldı gitti. Şanslıydı vallahi. Acayip şanslıydı. Dur bakayım, aynadan iyi. Buradan parlama da yapmıyor. Bir de şöyle güzel 5 tane çan yakalarsak muhteşem bir görüntü olacak. Bak ardı ardına geldi. Ne güzel. İçime doğmuş ya. Hadi son 5. Son 2. Son 1. Kim? Oh, çarpı 2 aldık. O kim? Biz çarpı 2'ye razıyım. Çarpı 4'e at hadi ya. Çarpı 4'ü finali güzel olsun. Olmaz. Olsun, çarpı 2 olsun bizim olsun. Bak gördün mü? Ayak bu yani. <laughs> Kendileri gülüyor, kafa sallıyor. Hoşuna gitti tabii. 10 binlerde dolanıyordu. 16 binlere attık. Şansın bol olsun abi. Hadi free spin. Hadi bunu da yakalayalım bari. Bunu da yakaladık. Bu film burada bitmez. Bir de bunu beşleyelim. Vallahi Çiğdem Hanım, senin makine coştu bir kere yani. Vallahi estetiğini de olurdun, her şeyini olurdun. Ben sana söyleyeyim. Bir daha mı?
Bir yandan da jackpot sesi geldi.
Boş herhalde, buraya girelim. Boşalt.
Oh, güzel vallahi.
Beklenti o.
9000'den aldım, 10 bini 20 bini geçtik yani. Benden buraya kadar ha. Şansın bol olsun. <clears throat> Güle güle harca diyorum ben. Daha büyüğünde gelirim.